قَالُوا أَنْطَقَنَا اللّٰهُ الَّذ۪ي أَنْطَقَ كُلَّ شَيْءٍ. Gün gelip de Allah Azze ve Celle'nin huzurunda insanlar derilerinin konuştuğunu görünce, deriler deriler, derilerinin konuştuğunu görünce dediler ki وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ, derilerine dediler ki لِمَ شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا, niçin bizim aleyhimizde şehadet ettiniz? Niçin bizim aleyhimizde konuştunuz? Cenab-ı Hak konuşturdu, deriler dediler ki Ya Rabbi şunu da yaptık, oraya da gittik, bunu da işledik. Deri deri, bütün vücudumuzu saran, bütün azalarımızın dışındaki o kabuk, o yüzey konuşmaya başladı. Bunlar müşahede edince derilerine dediler ki lime şehittum aleyna, niçin bizim aleyhimizde şehadet ettiniz? Onlar ne cevap verdi? Dediler ki deriler konuştu. قَالُوا أَنْطَقَنَا اللّٰهُ الَّذ۪ي أَنْطَقَ كُلَّ شَيْءٍ. Her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu. Cenab-ı Hak konuş dediği zaman konuşturuyor. Deriyi de konuşturur, dili de konuşturur. Şimdi diyorlar ki ağaçların dili var. Kestiğin zaman orada ağaç sana on yıl öncesini, yirmi yıl öncesini konuşuyor. O zaman iklim nasıl geçmiş, serin mi olmuş, yağışlı mı geçmiş, hepsini katman katman eğer dilinden anlarsan hepsi yazılı orada. Antakanallahu lezî antaka kulle şey. Bunu Cenab-ı Hak bize sağlayınca, kolay kılınca nimetin farkında olmayıp öylece zannediyoruz ki biz başarıyoruz onu. Çocuktur konuşur, bir yaşa gelir konuşur. Biz konuşuruz ama basit bir düdüğü sesi ağzından çıkaramıyorsun. Diğer bütün harflerin yerlerini çıkarabildiğin halde bunu da sana sağlayan Allah Azze ve Celle, biliyorsun. Şimdi bu ağzınla konuşacaksın, bu kulaklarınla işiteceksin, bu gözlerinle sana okumayı, kalem ile öğrenmeyi lütfeden Allah Azze ve Celle'nin اَلَّذ۪ي عَلَّمَ بِالْقَلَمْ عَلَّمَ الْاِنْسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ. İnsana bilmediğini öğreten Cenab-ı Hak sana bunları öğretti, onları paylaşacaksın ama girişte söze başlarken Elhamdülillahi, Bismillahi demekten imtina edeceksin. Neymiş? Burası bilimsel, burada böyle dini şey olmaz.
O bilimin yarattığı bir yer varsa gidin orada o dediğiniz işleri yapın. Allah'ın yarattığı mekanda burası hâzâ halkullâhi. Bunlar Allah'ın yarattığı şeyler. فَأَرُونِي مَاذَا خَلَقَ الَّذ۪ينَ مِنْ دُونِهِ. Cenab-ı Hak diyor ki bana gösterin bakalım onun dışında kim ne yaratmış? Bu gördüklerinizin hepsi Cenab-ı Hakk'ın yarattığı şeyler. هَذَا خَلْقُ اللّٰهِ. Bunlar Allah'ın yarattıkları. فَأَرُونِي مَاذَا خَلَقَ الَّذ۪ينَ مِنْ دُونِهِ. Siz gayrısı ne yaratmış, başkası ne yaratmış onu gösterin. Cenab-ı Hakk'ın yarattıkları hususunda konuşacak. Cenab-ı Hakk'ın verdikleriyle, lisanıyla, dudaklarıyla nutk edecek, kulaklarıyla duyacak ama onun adını yanma, yad etmeye yanaşmayacak. Ne kadar nankör bir insandan bahsediyoruz. O zaman bilimin bir dünyası varsa, kendi yarattığı ve onun varlıkları varsa, sizi de onlar yarattıysa, onun namını yad ederek, yücelte durarak bilimi konuşmaya başlarsınız. Ama böyle bir imkan, böyle bir yer, böyle bir zemin yok. Fıkra diye anlatırlar böyle, komik diye. Yeri gelmişken söyleyeyim, birileri çamurdan böyle, fıkra bu ama, çamurdan böyle şekil yapıp biz de yapıyoruz, yaratıyoruz falan oyununa kalkışmışlar. Güya Cenab-ı Hak onlara lisanı halleriyle içlerinden demiş ki ya önce siz kendi çamurunuzu yaratın, sonra bir şeyler yapmaya kalkışın. Allah'ın toprağıyla uğraşıp Allah'ın verdiği eller ile bir şeyler yaparak Cenab-ı Hakk'a karşı biz de yaratıyoruz mu demeye kalkışıyorsunuz. İşte bilimin düştüğü trajikomik durum bu. O yüzden gerçek bilim adamı sözüne başlarken tıpkı Huvarizmi gibi rahmetullahi aleyh matematiğin temelini, algebra dediği Batılıların, cebrin, kitabul cebr vel mukabele. Bugün lisede de hala okuttuğumuz, toplamadan çıkarmadan tutun, sıfırın rakamsal düzen içerisinde kullanılması da dahil olmak üzere ki hepiniz biliyorsunuz sıfırı bilmemiş ol, hiçbir şey yapamazsın. Hiç. Sayı bile sayamazsın. Bırak bir düzen kurmayı, mekanik bir şeyler yapmayı, ağırlık ölçmeyi, tartmayı, hiçbir şey yapamazsın. Bunlar En temel olanları, birinci dereceden denklemleri, ikinci dereceden denklemleri hem cebirsel hem geometriksel olarak öğreten bize değil, dünyaya öğreten, algoritma diye El-Huvarizmi adını bu işe veren zat kitabına iki buçuk sayfa hamdele ve salveleyle başlıyor. Alemlerin Rabbini hamd ede ede bilemiyor ki nasıl hamd etsin. Hamd ve sena ile Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme insanlığı Allah Azze ve Celle'nin göndermesiyle لِيُخْرِجَ النَّاسَ لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ, karanlıklardan aydınlığa çıkarmak üzere gönderdiği Resulünü, onu yad edip ona Allah'tan salat dilerken, selam ederken kitabının iki sayfasını bununla geçiriyor. Ve insanlığa matematiğin kendisini daha bugün bile dediğim gibi müfredatımızda liseye kadar, lisede dahil öğrettiğimiz bir kimse. Biz böyle bir ilim anlayışıyla yaşarken, yani elhamdülillahi Rabbil aleminden kopmadan hayatı, işimizi, gücümüzü, ilmimizi yaparken Cenab-ı Hak bizi böyle yüceltti. Sonra Cenab-ı Hakk'ın namını yad etmeyi ayıplamaya, küçük görmeye, Latini yüceltmeye, Batı'nın o köhne felsefesini birikmiş, onu öncelemeye, biz önceledikçe Cenab-ı Hak bizi esfel-i safiliğine kadar indirdi. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.